Arap sevenler. İşte size bir takım Arap.
Erkek oynamış, çok güzel oynadı. Eser geçirdi. Damızlığa ait.
Ha, erkek eser geçirmiş arkadaşlar.
Erkeğin hafif kafasında.
Hafif kafasında var. O uçup oynamış yalnız. Dişi de oyunsuz mu?
Oyunlu.
Ha, dişi de oyunluymuş arkadaşlar.
Erkekte sade eser var.
Erkeğin sadece eseri varmış. Damızlık. Paçarını görüyor musunuz arkadaşlar?
Dişi uçar.
Dişi uçarmış.
Dişi uçar.
Uçup oynayan kuş arkadaşlar dişi. Bakın kuşlar görüldüğü gibi. Videoyu elimden geldiği kadar yakından çekiyorum.
Güzel oyunu değil kardeş.
Şöyle. Koy dayıcım onu da.
Kanatlarında, kuyruklarında bir sıkıntı yok kardeş. Erkek sadece hafif bir eser geçirmiş.
Hafif eser geçirmiş.
Altında da yumurtaları var şu anda.
Evet, şu anda yumurta yatıyorlar.
Dişi böyle kanat kuyruk.
Evet.
Oyunu dişi de.
Koy dayı, şöyle bir çekelim bunları. Tamam arkadaşlar.
Güzel oynuyor.
Bu takımımız da böyle.
Yani bulunmayacak bir Arap.
İkisi de damızlık.
Gagaları falan çok güzel.
Bembeyaz gaga ikisinde de. Gözleri falan çok güzel. Amcamı görüyorsunuz. Amcam 70 yaşında. 70 yaşını geçti de biz o kadarını söylemeyelim.
O kadar da değil mi?
65 diyelim. Küçültelim biraz.
Şöyle,
Bunlar 70-80 senelik damar arkadaşlar.
şöyle gel. Dişi uçar abi.
Ha.
Gevşemiş biraz.
İçeride alanda getir dayıcım erkeği. Hafif boyunda eser var ama az evvel içeri taklasını falan da vurdu. Damızlık bir takım arkadaşlar.